Arkadaşlar, pazar günü Balçova Üçkuyular'da kurulan pazar yerine geldim. Bugün 24'ü arkadaşlar, Ağustos'un 24'ü. Hemen viyadüklerin altında kuruluyor pazar. Bakalım pazar fiyatları nasıl? Havalar çok sıcak olduğu için Temmuz ayından beri fiyatlarda yükseliş var. Bu kapı da yeni açılmış arkadaşlar. Geçenlerde çalışıyorlardı. İyi olmuş. Çünkü pazarın diğer kapılarına yürümek durumunda kalıyorsunuz. Buradan geliyorsunuz.
30 var, 40 var. Anne, Gülcan abiye sen balık al mı dedin?
Yok. Kavun güzel kokuyordu ama sanki tam olgunlaşmamış gibi geldi arkadaşlar. 40 lira, 50 liraymış. Bugün yemek yapmayacağım arkadaşlar. Salata tarzı bir şeyler yemek istiyorum.
Ben çarşıdan 25 liraya aldım arkadaşlar tarhana. Patates artmaya başlamış.
Yeter yeter, ne kadar o çok taşıyamıyorum, çok zor.
Pazarın en alt ucundan girdim arkadaşlar. Genelde yukarıdan giriyordum. Tekrar bu tarafa doğru gelmem gerekebilir. Merhaba. Bakıyorum televizyonlarda çıkıp çıkıp duruyorsun.
Merhaba, hoş geldin abla. Ben mi?
<laughs> Herkes seni çekiyor.
<laughs> Doğrudur, sağ ol ablası.
<laughs> Hadi görüşürüz, kolay gelsin. 9 liraymış şuradan.
Bak sen geçen... Merhaba.
Sen seyrettin mi kendini?
Hayır.
Niye seyretmedin?
Adını unuttum.
Ya sen...
Neydi adı?
TÜLAY İLE HAYATIN RENKLERİ. Bak bunu yarın yayınlayacağım, tamam mı?
Bizim tezgah çeksene abla.
Tamam, geçin orada bir daha çekin.
Gel en baştan gel.
3 tane 20. 3 tane 20. Yok abi, var yok.
Başlayacağız bir dakika. Abla seç. Hoş geldin abla.
Hoş bulduk. Okuyor musun? Öğrenci misin? Nerede okuyorsun? Kaçıncı sınıftasın?
Efendim?
Kaçıncı sınıftasın?
8'e geçtim seni Allah nasip ederse.
Ha, iyi maşallah. Hangi okulda okuyorsun?
Karabağlar'da.
Karabağlar'da orada oturuyorsun o zaman.
Evet.
Aha, iyi aferin. Ne olmak istiyorsun ileride?
Fabrikatör.
Dur bakalım bir önce bir meslek bul da ondan sonra fabrikatör olursun. Meslek olarak ne istiyorsun?
Mobilya.
Mobilya mı? Ay iyi hadi bakalım hayırlısı olsun inşallah olur. Hadi kolay gelsin sana.
İsim neydi?
TÜLAY İLE HAYATIN RENKLERİ. Unutma hem de 8. sınıfa gidiyorsun. <laughs> Yaz bir yere.
Bunu. Biber 20 lira bir kilo.
Ay.
Bu seçme yok tamam mı?
Bir şeyleri hak ediyorum ha.
Daha yıkanırdı.
Aldım aldım.
Hepsi doludur vallahi, hiç boş yok. Bu ne abla? Kaç kilo?
Al 30 lira, al 30 lira, al 30 lira, al 30 lira.
20 20.
Allah çok özür dilerim. Bamya, bürücü uğurla fasulye barbunu demişler. Fasulye barbunu demişler.
Paramı da verdim. Ya arkadaş bizim insanlığımız ha. Vallahi insanlığımız. Ha. Çocuk da çok efendi bizim.
Vallahi abla haklıdır, 15 liralık zam yapıyorduk ya.
Sen de olayı ödeseydin. Teyze biz 15 milyonluk bina aldık, o kadar düşünmedik.
Ama bizim bina o kadar etmedi eskiden. Şimdi kaç para yapıyor bizim bina?
Ben seni bir yerden çalayım da görsen.
100 liralık yapıyor, biraz da beyaz altın.
Merhaba. Limon çok güzel limon.
Merhaba. <laughs> Çok pahalı be.
Gel yardımcı oluruz sana.
Sağ ol canım, teşekkürler, evde var.
Çek beni çek.
Çekeyim seni.
Hadi bay bay.
Sen nerede, okuyor musun, öğrenci misin?
İzledin. Ben öğrenciyim.
Nerede öğrenci?
Mesem.
İyi, hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Oto sanayi.
Ne güzel işte, güzel meslek. Hadi bir daha el salla. <laughs>
Oradan buradan malı vermişim.
Nereden alacağım ya? Sen
Buradaydı, nereye gitti? Üç tane 20, 3 tane 20, girin bak, girin bak bakayım.
20.
Benimki gitti bile abi.
Ulan oğlum Ahmet gittiler gittiler. İnsanlar seni bekliyor hadi.
Abi dürüst ol, Allah sana verir.
Bayram vardı.
Tamam dürüst ol, Allah sana verir.
Var mı
Allah ne versin sana. Dürüst ol.
Üzümü seçen!
A kalite limonlar.
Merhaba, şey üzümler de 50 lira mı? Geçen hafta da buradan almıştım.
Son aldığımda şey oldu böyle elimiz birbirine girdi.
Ne yapayım? Anlamadım seni. Çekeyim abi, çekeyim.
Abi al üzüm 50 lira. Bitsin diye veriyorum, al 50 lira. Bitsin al tadına bak. Al üzüm 50 lira.
Taze taze.
Nerede de var, armut var, karpuz var.
Buyurun, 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 buyurun.
Salatalık 30 lira mı?
50 lira, 50 lira, 50 lira.
İnsanları markete muhtaç bırakacak. Taneyle alacak.
Pazarda en ucuz meyve üzüm arkadaşlar.
Hoş geldin.
Her şey çok pahalı.
50 lira abla.
Meyve olarak meyve 100 liranın altına inmedi. Havuç bile 30 lira. O bile ucuz ama meyve ucuz değil.
Al 6 tane mısır 100 lira oldu ha. Seç.
Zeytin ne kadar? Arkadaşlar zeytin aldım. Kendileri yapıyorlarmış. 130 lira kilosu.
Teşekkürler, hayırlı işler, sağ olun.
Markette değilsen daha iyi bir yerde çalış ya.
Normalde zeytinciden alacaktım arkadaşlar zeytini. Ama bunlar kendileri yapıyor gibi geldi. Bundan aldım.
Telefon cep yok abi.
Yeni sezon geliyor artık, o yüzden biraz da satılsın diye ucuzdu. Çünkü 130 liraya çok ucuz o zeytin. Arkadaşlar Balçova pazarından çıkıyorum. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.